Süleyman'ın tapınağında hayat nasıldı? İsrail'in en güçlü kralı her gün zamanını 700 soylu eş ve 300 cariye arasında nasıl paylaşıyordu? Her gün sarayda kralın gözüne seçilme ihtimali olan kadınlar olası bir gece için hazırlanırdı. Gül suyu ve miskle kokulandırılmış havuzlarda uzun banyolar, mür ve aloe yağlarıyla yapılan masajlar, altın tellerle örülen saçlar, ince ketenlerden dikilmiş kıyafetler. Geceleri saray, egzotik kokularla, ritüel danslarla, kutsal yağlarla yapılan banyolarla ve büyüleyici takıların ışıltısıyla dolu bir sahneye dönüşürdü. Ama bu kadınların arasındaki rekabet, salt zevk ve romantizmden çok daha derine gidiyordu. Bu hikayede Süleyman'ın muazzam harem düzeninin nasıl işlediğini, tapınakta günlük hayatın nasıl sürdüğünü ve sonunda kralın efsanevi yüzüğüyle kontrol altında tuttuğu doğaüstü varlık hakkındaki karanlık sırrı keşfedeceksin. Kendini milattan önce 957 yılında Kudüs'te şafak sökerken hayal et. Güneşin ilk ışıkları Moria Dağı'nın üzerindeki devasa bir yapıyı aydınlatıyor. Duvarları saf altınla kaplı bu yapı ufku delen bir ışık feneri gibi parlıyor. Süleyman'ın Tapınağı. Bu yapı basit bir ibadethane değil. Tanrı'ya adanmış görkemli bir ilan ve aynı zamanda siyasi güç gösterisi. Günümüz değeriyle milyarlarca dolara denk gelecek servet bu tapınağa akıtılmış durumda. 7 yıl boyunca 180 binden fazla işçi ve usta neredeyse durmaksızın çalıştı. Lübnan sedirleri o dönemin en değerli ve dayanıklı ağacı, dağlardan kesilip kervanlar halinde Kudüs'e indirildi. Fenikeli ustalar, dünyada eşi benzeri olmayan bir sanatsal işçilikle her sütunu, her oyma detayı insanüstü bir titizlikle işlediler. Devasa taş bloklar, bir ev büyüklüğünde kütleler akıl almaz bir mühendislik ve yöntemle yerlerine taşındı. Bu teknikler bugün bile araştırmacıları şaşırtmaya devam ediyor. Tapınağın boyutları dönemi için akıl sınırlarını zorluyordu. Sadece ana kutsal bölüm yaklaşık 30 metre uzunluğunda, 10 metre genişliğinde ve 15 metre yüksekliğindeydi. Ama esas büyüleyici olan dışı değil, içiydi. Duvarların tamamı zeminden tavana kadar altınla kaplıydı. Gözünü nereye çevirirsen metalin sıcak parıltısıyla karşılaşıyordun. Zeytin ağacından oyulmuş, üzeri altınla kaplanmış dev keruv heykelleri kutsalların kutsalını koruyor. Açılmış kanatlarıyla mekanı hem ürpertici hem de huşu verici bir atmosfere bürüyordu. Kahinler avlusu uzak diyarlardan getirilen nadir taşlarla döşenmişti. Her taş başka bir bölgenin, başka bir hikayenin izini taşıyordu. Girişte yükselen iki görkemli sütun, Yakin ve Boaz, tapınağın kapısını işaret eder. Üzerlerindeki nar motifleri ve bronz zincirler Süleyman'ın krallığının kalıcılığını ve gücünü simgeliyordu. Tapınağın kalbinde ise kutsalların kutsalı bulunuyordu.
Her bir kenarı yaklaşık 10 metre olan kusursuz bir küp. İçinde antlaşma sandığı saklanıyordu. Burası öyle kutsal sayılıyordu ki yılda sadece bir kez kefaret gününde yalnızca başkâhin içeri girebilirdi. İçeride sürekli yükselen buhur dumanı sedir kokusuyla karışır, giren az sayıdaki insanın hafızasına silinmez bir iz bırakırdı. Tapınağın bu kusursuz düzenini sürdürebilmek için Süleyman dönemine göre devrim sayılabilecek bir idari sistem kurdu. 24 kahin bölüğü nöbetleşe hizmet eder. Altın şamdanların yağını tazelemekten sunu ekmeklerini hazırlamaya kadar her ayrıntı belirli bir düzen içinde yürütülürdü. Sunu ekmekleri her şabat yenilenir, hiçbir ibadet aksamazdı. Ve bu hikayenin sadece başlangıcıydı. Güneş tapınağın altın duvarlarına vurmasından çok önce kutsal koridorlarda bir ses senfonisi başlardı. Bronz kapıların ağır gıcırtıları yoğun bir günün başladığını ilan ederdi. Levililer kendi aralarında gruplara ayrılmış halde askeri bir disiplinle görevlerine koyulurdu. Günün ilk işi temizlikti. Bu sıradan bir iş değil, adeta bir ibadet sayılırdı. Yüzlerce görevli neredeyse kusursuz bir uyumla hareket ederdi. Kimileri altın testilerle su taşır, kimileri sadece tapınak için ayrılmış özel süpürgelerle avluları süpürürdü. Mermer zemin o kadar özenle yıkanırdı ki bazıları yerde kendi yansımalarını gördüklerini söylerdi. Tapınağın müzisyenleri ise ayrı bir seçkin sınıftı. Ustalıklarıyla ün salmış bu kişiler avlularda belirli noktalara yerleştirilir. Ellerindeki arp, zil ve borularla göğe yükselen ilahiler çalarlardı. Her ezgi günün belirli bir anına göre seçilir. Kral Davut'un bıraktığı talimatlara uygun şekilde icra edilirdi. Kudüs'ün dış mahallelerinden bile bu kutsal müziğin yankısı duyulurdu. Dış avlularda sadece izinli satıcılar kurbanlık hayvan satabilirdi. Burası rastgele bir pazar değildi. Her hayvan kahinler tarafından tek tek incelenir, kusursuz olup olmadığına bakılırdı. Fiyatlar kontrol altında tutulur, en fakir halkın bile ibadete katılabilmesi sağlanmaya çalışılırdı. Tapınağın su ihtiyacı için o dönem adına mühendislik harikası sayılabilecek karmaşık bir su kemeri sistemi kurulmuştu. Su sadece temizlik için değil, arınma ritüelleri için de hayatiydi. Avlunun bir köşesinde bronzdan yapılmış devasa bir havuz, Tunç Denizi yükseliyordu. 12 bronz boğa figürünün sırtında duran bu yapı, kahinlerin ve hizmetkarların günlük ihtiyaçlarını karşılayacak kadar su barındırıyordu. Kahinler görevlerine başlamadan önce titiz bir arınma sürecinden geçerdi. Özel odalarda saklanan ince keten giysilerini giyerler. Her parça belirli bir sıraya göre dualarla birlikte üzerlerine geçirilirdi. Her düğüm, her kuşak sembolik bir anlam taşırdı. Tapınağın görünmeyen kısmında ise küçük bir kutsal şehir gibi sürekli bir hareket vardı.
Özel fırınlarda kuşaktan kuşağa aktarılan gizli bir tarifle sunu ekmekleri hazırlanırdı. Kutsal buhurun formülü en az tapınak hazineleri kadar sıkı korunan bir sırdı. Belirli ailelere ait bir bilgi olarak saklanır. Dışarı sızdırılmazdı. Şimdi gözünü tapınaktan saraya çevir. Öyle geniş bir saray düşün ki içinde 1000 kadının yaşadığı ayrı bir şehir var gibi olsun. Süleyman'ın haremi sadece keyif ve romantik gecelerin yaşandığı bir yer değildi. Aynı zamanda imparatorluk çapında yürüyen diplomasinin kalbinde yer alan bir güç merkeziydi. 700'ü soylu ailelerden gelen eş, 300'ü cariye olan bu kadınların her biri uzak bir krallıkla kurulan ittifakın sembolüydü. Her prensese kendi ülkesinin onurunu yansıtacak ölçüde ihtişamlı bir yaşam standardı sunulurdu. Firavun'un kızı en ayrıcalıklı konuma sahipti. Sırf onun için Mısır motifleriyle süslü, hiyeroglif işlemeli özel bir saray inşa edilmişti. Etrafında Nil'den gelen müzisyenler, dansçılar, hizmetçiler bulunur. İnce Mısır keteninden yapılmış kıyafetleri su gibi şeffaf ve hafif olduğu söylenirdi. Moablı prensesler yanlarında daha önce hiç görülmemiş egzotik kokular getirmişti. Sidonlu kadınlar ise mor boya ve lüks kumaş dokumacılığında ustaydı. Her kültür hareme kendi güzellik idealini ve ritüellerini taşıyor. Ortaya antik dünyada eşi benzeri olmayan çok kültürlü bir atmosfer çıkıyordu. Harem adeta katmanlı bir şehir gibiydi. Üst katlarda bahçelere bakan pencereleriyle en ihtişamlı pavyonlarda kraliçeler ve soylu eşler kalırken alt katlarda yine oldukça konforlu ama daha sade dairelerde cariyeler yaşamaktaydı. Her kadının kendi mührü vardı. Bu mühürle mektuplar gönderir, memleketine haber yollar, hediyeler alıp gönderebilirdi. Haremde görevli katipler her eş ve cariye hakkında ayrıntılı kayıt tutardı. Geldikleri ülke, getirdikleri çeyiz, aldıkları hediyeler, doğan çocuklar, hiçbir ayrıntı tesadüfe bırakılmazdı. Bu dev yapıyı ayakta tutmak için başlı başına bir orduya yakın görevli gerekiyordu. Ketüdalar, muhafızlar, aşçılar, müzisyenler, hekimler, ebeler, her birinin tek görevi bu 1000 kişilik dünyanın düzenini korumaktı. Haremde hayat sıkı kurallarla çevriliydi. Genellikle yaşlı ve saygın kadınlardan seçilen özel haberciler harem içi iletişimi sağlar, kimsenin izinsiz olarak diğer pavyonlara gitmemesine dikkat ederdi. Hiçbir eş resmi izin olmadan bir diğerini ziyaret edemezdi. Bu kural entrika ve gizli ittifakları kontrol altında tutmak için konmuştu. Süleyman'la bir gece geçirme ihtimali olan kadın için süreç henüz güneş doğmadan başlardı. Seçilmiş olduğu ona kibar ama tartışmaya kapalı bir dille bildirilirdi. İlk durak sadece güzellik ve arınma ritüellerine ayrılmış özel bir yapıydı. Arınma evi.
Burada 7 farklı havuz bulunurdu. Her birinde farklı yağlar ve kokular kullanılırdı. Mür, aloe, kası, tarçın ve daha birçok esans. Seçilmiş kadın bu havuzlarda sırayla yıkanır. 7 sayısı hem ritüel saflığı hem de ruhsal bütünlüğü simgelerdi. Genellikle 7 kişilik bir hizmetçi grubu tek bir kadının bakımından sorumluydu. Saçları güzel kokulu yağlarla yıkanır, fil dişi taraklarla dikkatle taranır, ince ince örülür. Gerekirse altın teller ve değerli taşlarla süslenirdi. Cildi bal, keçi sütü ve özel yağlardan oluşan gizli bir karışımla ovulur. Bu tarif sadece haremin belli başlı kadınlarına öğretilirdi. Tırnaklar kına ile desen desen boyanır. Her desenin taşıdığı sembolik anlamlar olduğuna inanılırdı. Sadakat, bereket, aşk, uzun ömür. Gece için seçilecek elbise başlı başına ayrı bir törendi. Neredeyse örümcek ağı kadar ince dokunmuş, nadir boyalarla renklendirilmiş kumaşlardan hazırlanan giysiler arasından seçim yapılırdı. Takılar sadece güzellik için değil, verdikleri mesajlar için de önemliydi. Bazı taşların büyüleyici, bazı desenlerin koruyucu gücü olduğuna inanılırdı. Kralın odası da en az seçilen kadın kadar titizlikle hazırlanırdı. Altın buhurdanlıklarda sadece bu gece için karılmış özel tütsüler yakılır. Odanın her köşesine çiçek yaprakları serpilir. Yağ lambaları göz kamaştırmayacak ama her şeyi yumuşak bir sıcaklıkla saracak şekilde yerleştirilirdi. Yan odalarda aşka ve sevgiye dair ilahilerde uzmanlaşmış müzisyenler beklerdi. Ezgileri, ezgiler ezgisinden ilham alınmış aşk şiirlerini hatırlatır, sanki bal gibi akan melodilerle geceye büyülü bir hava katardı. Genç kadın ise deneyimli yaşlıların rehberliğinde son kez hazırlanırdı. Ona davranışlarının, sözlerinin ve bakışlarının nasıl olması gerektiği öğretilir. Kuşaklar boyunca aktarılan sırlar fısıltıyla paylaşılırdı. Her ayrıntı o geceyi kralın zihninde unutulmaz kılmak içindi. Sarayın koridorlarında ezgiler ezgisinin dizeleri yankılanıyor gibiydi. Bu metin zamanla kutsal yazıların bir parçası haline geldi. Çünkü burada anlatılan aşk hem bedensel tutkunun hem de ilahi sevginin bir yansıması olarak görülüyordu. Haremdeki kadınlar farklı kültürlerden gelen kendi baştan çıkarma sanatlarını da birlikte getirmişti. Mısırlı kadınlar yılanı andıran kıvrak danslarıyla ünlüydü. Ellerindeki altın çıngıraklar hareketlerine ritim katardı. Fenikeli kadınlar kokularla adeta büyü yapar. Tek damlası bütün odayı dolduran parfümler hazırlarlardı. Moablı kadınlar ise kalpleri yumuşatan aşk şarkılarıyla bilinir, sesiyle ağlatabilecek kadar etkileyici olanlar vardı. Sarayın gizli bahçelerinde nar ağaçlarıyla sarmaş dolaş olmuş asmaların arasında küçük havuzlar şırıldar. Bu bahçeler kadınların birbirlerinden öğrendiği, dans, koku, söz ve beden dilini geliştirdiği sessiz okullara dönüşürdü.
Aşk şarkıları için ayrılmış özel çalgılar vardı. İpek tellerle donatılmış ince arpalar, kalp atışını andıran davullar, iç çekişi hatırlatan flütler. Müzik kalbin kapılarını açan bir büyü gibi görülürdü. Hiçbir saray bir adamın sevgisi ve ilgisi için böylesine yoğun bir rekabet görmemişti. Bu rekabet çoğu zaman sessizdi ama her bakış, her jest, her hediye büyük bir oyunun parçasıydı. Bazı kadınlar güzellikten çok zekalarıyla öne çıkar, kralın yanında yönetim, hukuk ve felsefe sohbetlerine katılırdı. Kimi sadece Süleyman'a özel kokular tasarlar, kimi onun için şiirler yazar, kimi de uzun gecelerde anlatılacak öyküler uydururdu. Arka planda ise görünmez bir satranç oyunu oynanıyordu. Hizmetçiler bu oyunun piyonlarıydı. Koridorlardaki her fısıltıyı işitir, her hediyeyi, her gizli buluşmayı görürlerdi. Küçük bir haber doğru zamanda doğru kulağa ulaştığında bir kadının yükselişine ya da düşüşüne sebep olabilirdi. Hediyeler çoğu zaman gizli mesajlar taşırdı. Özel hazırlanmış bir şarap kupası, kokulu bir papirüs notu, anlamlı semboller taşıyan bir bilezik, hepsi sözsüz ama son derece güçlü bir dilin parçalarıydı. En zeki kadınlar gerçek gücün Süleyman'ın kalbini anlamaktan geçtiğini fark etmişti. Onun sevdiği yemekleri, hoşlandığı kokuları, devlet meselelerinde en çok kaygılandığı noktaları, hangi saatlerde yorgun ya da neşeli olduğunu dikkatle gözlemlerlerdi. İçten bir sohbetin bazen bir ordu kadar etkili olabileceğini biliyorlardı. Bunca kadına rağmen kutsal metinlerde Süleyman'ın adı geçen tek oğlunun Rehavam olması dikkat çeker. Ancak tarihçiler sarayda onlarca prens ve prensesin doğduğunu düşünür. Her doğum diplomatik açıdan önemli bir olaydı. Yeni bir ittifakı sağlamlaştırabilir veya yeni bir miras kavgasının fitilini ateşleyebilirdi. Her çocuk kendi küçük dünyasında yetiştirilirdi. Uzak ülkelerden gelen öğretmenler onlara diller, sanatlar, felsefe ve yönetim teknikleri öğretirdi. Anneler çocuklarının en iyi eğitmenlere sahip olması için görünmez bir rekabet içindeydi. Çünkü bu sarayda bilgi de en az kan bağı kadar güçlü bir silahtı. İsrail öğretmenler Musa'nın yasasını ve halkın geleneklerini çocuklara aktarmaya çalışırken yabancı hocalar kendi ülkelerinin bilgeliğini getiriyordu. Rehavam, Amonlu annesi Naaman'ın yanında hem İsrail'in inançlarıyla hem de haremin egzotik kültürleriyle yoğrulmuş bir çocukluk geçirdi. Bu ikilik yıllar sonra onun hükümdarlığını da etkileyecekti. Süleyman devlet işleri ve haremdeki yoğun yaşam sebebiyle çocuklarını nadiren görürdü. Çoğu zaman bir baba figüründen çok uzakta duran bir kral olarak algılanırdı. Terbiye ve eğitim annelerin ve öğretmenlerin eline bırakılmıştı.
Böylece sarayın içinde annelerin çıkarlarına göre şekillenen küçük gruplar, yani görünmez siyasi kamplar oluştu. Zamanla saray, dinler ve tanrılar açısından da kaynayan bir kazana dönüştü. Her yabancı eş sadece güzelliğini değil, kendi tanrılarını da beraberinde getirmişti. Firavun'un kızı hiyerogliflerle süslü odalarda Isis ve Osiris için törenler düzenlerdi. Sidonlu kadınlar gizli odalarda Aştoret adına buhur yakar. Moablılar ise Çemoş için ay ışığında ritüeller yapardı. Başta Süleyman bu ibadetlere diplomatik bir hoşgörüyle bakmış, onları sınırlı ölçüde tolere etmişti. Ama zamanla eşlerinin sevgisi ve kendi merakı onu bu ritüellerin içine çekti. Kudüs'ün çevresindeki tepelerde yabancı tanrılar için yeni sunaklar yükselmeye başladı. Sonuç ağır oldu. Halk kralını başka tanrılara taparken gördükçe kendi inancını sorgulamaya başladı. Kahinler ve peygamberler bunun Tanrı'nın gazabını çekeceği konusunda uyarılar yapıyor. Fakat onların sesi saraydan yükselen davul sesleri ve yabancı ilahilerin arasında kayboluyordu. Yahve'ye adanmış tapınak hala Kudüs'ün merkezinde tüm görkemiyle duruyordu. Fakat sarayın bahçelerinde ve tepelerinde yeşeren küçük putperest tapınaklar yabani otlar gibi çoğalıyordu. Kutsal buhurun kokusu şimdi yabancı tanrılara adanmış tütsülerin kokusuyla karışıyordu. Bin kadınla kurulu bir dünya sadece duygusal ya da manevi bir mesele değildi. Devasa bir ekonomik yük anlamına da geliyordu. Her kraliçe ve her cariye kendi statüsüne uygun bir hayat beklerdi. Hizmetçiler, mücevherler, en iyi kumaşlar, memleketlerinden gelen nadir yiyecekler. Zamanla bir zamanlar taşan kraliyet hazinesi bu yaşam tarzının ağırlığını hissetmeye başladı. Vergiler artırıldı. Halk, tapınak ve saray inşaatları için zorunlu çalışmaya daha sık çağrılır oldu. Bir zamanlar bilge kralıyla övünen insanlar artık artan vergiler ve ağır iş yükü yüzünden mırıldanmaya başlamıştı. Sarayın içinde ise yıllar geçtikçe rekabet daha da sertleşti. Kral yaşlandıkça genç eşler daha çok ilgi ve güç için çabalıyor, eski gözde eşler ise etkilerini kaybetmemek için türlü yollar deniyordu. Koridorlarda komplo söylentileri geziniyor. Kimin gerçekten sevildiği, kimin ise sadece bir siyasi araç olduğu kimse tarafından tam bilinmiyordu. Eski metinler Süleyman'ın elinde çok özel bir yüzükten bahseder. Üzerinde Tanrı'nın kutsal isminin kazılı olduğuna inanılan bu yüzük ona cinler ve ruhani varlıklar üzerinde hakimiyet veriyordu. Rivayetlere göre tapınağın ve sarayların inşasında kullanılan devasa taş blokları sadece insan gücüyle değil, bu görünmeyen ordunun yardımıyla yerlerine taşınmıştı. Bazı cinler habercilik yapar, kısa sürede uzak mesafeleri kat ederek haber getirir. Bazıları ise bitkilerin, taşların ve minerallerin gizli özelliklerini öğretirdi.
Süleyman'ın vasiyeti olarak bilinen eski bir metinde kralın bu varlıkları sorguya çektiği, isimlerini, güçlerini ve zayıf yönlerini kaydettiği anlatılır. Bu bilgi yüzyıllar boyunca büyücüler ve bilge kişiler tarafından aranıp durmuştur. Tüm bu anlatılara göre Süleyman elindeki bu olağanüstü güce rağmen kendisini Tanrı karşısında hala sadece bir kul olarak görürdü. Manevi düzenin bu yüzüğün gücünden daha yüce olduğuna inanır. Sahip olduğu bilgeliği ve ruhani otoriteyi Tanrı'yı yüceltmek için kullanmak isterdi. Ve işte böylece bir yanda altınla kaplı tapınak, bin kadınlık bir saray, görünmeyen ordular ve bir yüzüğün etrafında dönen efsaneler. Diğer yanda ise yavaş yavaş çatlamaya başlayan bir krallık, ağırlaşan vergiler, karışan inançlar ve tarih boyunca anlatılmaya devam eden bir düşüş hikayesi. Bu hikayenin duvarların arkasında saklı kaldığını düşünüyorsan yanılıyorsun. Çünkü anlatılan her güç, her tutku ve her çöküş bugün de insan kalbinin derinliklerinde yankı bulmaya devam ediyor.